Eczaneye giren dört yaşındaki bir çocuk düştü. Raflardan birine güzel bir şişe. Bana ondan ver dedi. Hemen verir mi eczacı? Belki zehir. Öyle sırf şişesini beğendin diye sen alamazsın. Eczacı bilir ki bunu ise bu çocuk ölecek belki de. Vermez. Aynı şekilde isteğiniz asla kaybolmaz. Şah damarından size yakındır ve duyuyor, işitiyor. Asla kaybolmaz. Ya anında verir, ya bekletir, daha hayırlı bir şekilde verir, ya da bekletir, öbür tarafta ebediyen verir. Ama verir. Allah isteyene verir. O kadar yücedir, o kadar büyüktür ki Cenab-ı Hakk'ın bir adı Vehhab'dır. Vehhab ne demek? Karşılıksız veren. Allah layık olmayana da, hak etmeyene de verecek kadar Allah'tır. Yeter ki iste, istemeyi bil. Duanın kabul olmasının usulleri vardır. Yani bir amirin bile odasına girip bir şey talep ederken önce kendinize bir çeki düzen veriyorsunuz değil mi? Önünüzü ilikliyorsunuz, kapıyı çalıyorsunuz. Edepli bir şekilde, çünkü bir şey isteyeceksiniz. Ondan bir şey isteyeceksiniz, o da verecek. Böyle paldır küldür içeri girilmez. Bir amirde bile kendinize bu kadar dikkat ediyorsunuz. Bir de düşünün, ezel ve ebed sultanından bir şey isteyeceksiniz de sırt üstü yatarak haşa Allah'tan hizmet bekler gibi istenilmez. Bu edepsizlik. Biz Allah'tan hizmet bekleyemeyiz. Allah'tan lütuf bekleriz, merhamet bekleriz. O Allah'tır. Biz kuluz. Bizi O yarattı. Bu şuur içinde isteriz.